Kahramanmaraş'ta dondurmanın ana maddesi olan sütün kalitesi için oluşturulan Mado Keçi Üretim Çiftliği'nde farklı ırklardan birçok keçi türü yer alırken süt kalitesini artırmak amacıyla melezleme çalışmaları devam ediyor. Evet, şu anda Mado çiftliğindeyiz. Tabii çok özel bir alandayız. Özellikle Mado beyazının olduğu alandayız. Burada çok özel keçiler var tabii. Bizzat Mehmet Bey'den dinleyeceğiz. Efendim, buralar çok özel bir alan tabii. Neler söyleyeceğiz?
Bu içeri girerken de çiftliğe girerken gördüğünüz bir tabela gördünüz. Mado Beyazı Adaptasyon Çiftliği diye. Bir Mado Beyazı diye bir ırk geliştirdik. Tabii annesi başka, babası başka. Onunla melezleştirerek bir ırk haline getirdik. Bu da Mado Beyazı. Beyaz olarak renklerden de beyaz olduğu için, süt de beyaz olduğu için beyaz bir ırk geliştirdik. Bu, bunun verimliliği diğerlerine göre biraz daha farklı. Çünkü bunu seçerken bir, süt verimliliğini ön plana aldık. İki, ikiz yavru alabilir miyiz diye onu düşündük. Çift yavru aldığımız zaman hem verimlilik artıyor hem kalite artıyor. Sütün kalitesi ne olur diye baktık. Çünkü hayvanın yapısına göre sütün değerleri değişiyor. Onun için Mado Beyazı bizim için güzel bir ırk oldu.
Keçi sütünün kaliteli ve aromatik olarak elde edilmesi için Mado tarafından Türkoğlu ilçesine kurulan çiftlikte farklı türlerden çeşitli keçiler de yer alıyor. Çiftlikte Mado yılın üç yüz altmış beş günü süt alıyor.
Hey! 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 Gördü. Sübhanallah, şuna bak, sübhanallah. Hey!
Mado tarafından araziye ekilen aromatik bitkiler sayesinde dondurmanın içerisindeki sütün kalitesi ve aroması da lezzetlendiriliyor.
Mado beyazı ırkında e, yapılar güçlü, e, laktasyon süresi uzun, süt verimi yüksek bir verim elde ediyoruz. İkizlik oranı, üçüzlük oranı e, Halep'te de olsun, e, Zanen'de de olsun e, yüksek olduğu için Mado beyazında da çok güzel bir ikizlik, üçüzlük oranı elde ettik.
Mado Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Kanbur, Aksu Haber'e Mado çiftliğinin kapılarını aralarken süt kalitesini artırmak için yaptıkları çalışmalar hakkında da bilgiler verdi.
Keçileri gördünüz. Birkaç tane ırk geliştirdim bunun içinde. Mado Beyazı dedim. Adam zanen demiş. Demiş koymuş demiş. Malta demiş. Çeşitli ırk yapmış. Allah Allah. Bunlar Allah tarafından vahimendi buna. Bu da deneyerek yaptı. Biz de deneyerek yaptık. Annesi Halep, babası yerli, birleştik. Beyazla bir ırk gelişti. Mado Beyazı dedik. Biz başkasını biz Mado yaptık. Üniversitede söyledim, sen de Mado, Maraş beyazı yapın dedim. Ama biz hayvanı hiç bize önüne yem koymuyoruz. Serbest merada. Burada aromatik bitkiler var. Niçin aromatik bitki ekiyoruz? Kokulu süt alalım. Lezzetli süt alalım. Ki çünkü biz dondurmada hiçbir zaman aroma kullanmıyoruz çünkü. Öyle vanilya vesaire çeşitli koku verici bir şey. Sadece sütün tabiattan aldığı kokuyu. Onun için de ne yapması lazım? Kokulu ve lezzetli otları beslenmesi lazım. Ama arkadan bizim çiftçi kardeşlerimiz bizi desteklemesi lazım.
Onlar üreterek desteklemesi lazım. Ben alımla destekleyeceğim kendilerini. Alımla kendilerini destekleyeceğim. Maddi manevi yardımcı olacağız. Bilgi konusunda da her türlü destek vermeye hazırız kendilerine. O zaman hem ülke kazanacak, hem Mado kazanacak, hem insanlık kazanacak.